Yürümüyor mu? Aa, yürüdü. Oğlum. Deniz Musab. Deniz Musab. <laughs> O ne?
Ne?
Kolundaki ne? Kolundaki ne oğlum?
O sesi.
Ne o?
Yoksa Uğur böceği mi buldu?
Gel kızım bak.
Bak.
Kardeşinin kolunda ne var?
Baba ben de istiyorum. Geldi.
Dur, geçecek ablanın parmağını. Geçti mi Yıldız?
Dedi.
Geçti.
Dedi.
Yıldız aldı. Yıldız. Dur kızım, korkma, bir şey yapmaz. Korkma. Dur korkma. <laughs> Dur bana gel.
Ya sen bana ver.
Dur dur.
Hayır hayır.
Dur dur. Kızım niye korkuyorsun? Tamam, bana geçti.
Ya sen bana versen.
Erol'a geçti.
Dedi. Baba, baba oylanıyorum ya.
Neyinden huylanıyorsun?
Geliyor.